Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Polisin dur ihtarına uymayan sürücü polisten kaçarken kaza yapınca yakalandı.
Aksaray'da polisin rutin kontrolü sırasında dur ihtarına uymayıp kaçan sürücü Erol T. bir otomobile çarpıp durabildi. Gözaltına alınan Erol T, ehliyetsiz olduğu için kaçtığını belirtti. Çarptığı otomobildeki Sümeyye C ile bebeği hafif yaralandı. Olay Nakkaş Mahallesi'nde meydana geldi. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri rutin kontrol sırasında Erol T'nin kullandığı altmış sekiz plakalı otomobili durdurmak istedi. Sürücü Erol T de ihtara uymayıp kaçmaya başladı. Bunun üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Erol T yaklaşık dört kilometrelik takibin ardından kavşakta Doktor Mehmet V C yönetimindeki altmış sekiz plakalı otomobile çarpıp durabildi. Kazanın ardından polis Erol T'yi araç içinden indirip gözaltına aldı. Gözaltına alınan Erol T, polise ehliyetim yok, o yüzden kaçtım dedi. Erol T'nin ehliyetine daha önce el konulduğu belirlendi.
Bazı bankaların faiz oranlarını aşağı çekmesinden dolayı ikinci el araba piyasasında canlılık başladı.
Valla bütçemize göre işte sekiz yüz dokuz yüz
Hı hı.
ne denk getirebilirsek işte satılabilecek. Yani alırken de satabileceğin araba alacak.
Hı hı.
Temiz. Bakıyoruz ona göre.
Herhangi bir canlılık görüyor musunuz?
Şimdi valla ben e, çoktandır üç dört senedir gelmiyorum ama pazara.
Hı hı.
Şu anda hiç gezenlerin çoğu herhalde satıcı.
Hı hı.
Şeyini görmüyorum. Alıcı, al, alıcıyı hiç görmüyorum. Yani bizim gibi tek tük nadir.
Yani öyle bir canlılığı yok. Ama bu şekilde nereye kadar devam eder bilmiyorum.
Galerici sitesinde e, şu an baktığımız sonuçlara göre e, konut kredileri e, yüksek olduğu için insanlar hani arabaya talep var ama arabaya talep olmasına nazaran fiyatlarda biraz afaki derecede düşüş var. Vatandaşların bunu e, değerlendirip araç almalarına devam etmektedirler. Biz de şu an araba bakıyoruz. Hani şu an piyasada tutulan otomatik araçlar var. Genelde vatandaşlarımız e, bütçelerine göre, biz de mesela bütçemize göre otomatik araç alıyoruz. E, şu an e, gerçekten düşüş var. Biz de bunu değerlendiriyoruz.
Düşüşün sebebi nedir?
Düşüşün sebebi e, şu an e, bankalarda da e, konut kredileri olsun, faiz oranları olsun yükselişte olduğu için şu an e, vatandaşlarımız araçlarda elli ile yüz bin lira arasında düşüş olduğu için biz de bunu değerlendirmek için e, galericiler sitesine geldik.
Şey değil. Aynı çiftçiler gibi biz de battık. Alerjilik yapmıyoruz. Ufak tefek alıp satıyoruz.
Hı hı.
Düşüş var mı? Evet. Bayağı bir düşüş var.
Düşüşün sebebi nedir?
Düşüşün sebebi krediler.
Hı hı.
Kredilerin faizleri yüksek olması. Herkes parasını faize yatırdı. Kimse araba almıyor. Faiz daha iyi diyorlar. Garanti diyorlar.
Piyasası nasıl?
İyi de ben daha bu on geldim. Araba da almadım. Arabam da yok, satmadım da. Şimdi millet yanlış yönetmiyor. Yazık olur.
Tamam, onu söylemeyeceksin. Nasıl değerlendiriyorsun?
Değerli sıcak para olmayınca millet elinde aracı sıcak paraya çeviriyor.
Hı hı.
Belli. Ondan sonra nakit işte bankalar, faizler belli.
Hı hı.
Ya böyle de olunca herhalde insanlar da ödemelerini arabayla karşılamaya düşünüyorlar.
Vallahi isteyene pahalı, alana pahalı, isteyene ucuz.
Hı hı. Neden peki böyle?
Vallahi kendi kendilerine yükseltiyorlar. Fiyat soruyorum ben şu anda iki tane Ford baktım.
Hı hı.
iki bin on beşe yedi yüz elli istiyor, iki bin on ikiye de yedi yüz elli istiyor. Herkesin fikri.
Siz alıcı mısınız?
Alıcıyım ben. Bir tane bakıyorum ay sonunda niyetim var.
Hı hı. Bütçeniz ne kadar?
Yani yedi yüz bin lira bir bütçem var.
Hı hı.
Alacağımı alabilirsem alacağım. Alamazsam bu sene köylüyüm ben. Mahsul satıyoruz, parayı alamıyoruz. Dönüş yok.
Hı hı.
Sıkıntı orada.
Şimdi şöyle bir durum var. Biz bu sektörde yeniyiz. Ee, iki aydır Aksaray'dayız. Memleketimize otuz iki yıl sonra geri dönüş yaptık.
Hı hı.
Elhamdülillah beklediğimizden iyi bir süreç geçiriyoruz.
Hı hı.
Temennimiz de daha iyi olması yönünde. Ama son on beş yirmi gündür bir hareketlilik var.
Hı hı.
Hem o meşhur ilan sayfalarında hem de pazarda güzel bir şekilde ilerliyor piyasa.
Piyasa yüksek mi düşük mü?
Piyasa düşük normal şartlara göre ama satış faizlerden dolayı biraz satışlar düşük.
Hı hı.
Ufak bir faiz düşüşünden sonra biraz hareketlendi. Temennimiz daha da düşer faizler. Bizim piyasamız ve diğer sektörlerde inşallah bir an önce canlanır.
Siz satıcısınız anladığım kadarıyla.
Evet, biz e, buradaki yeni otonomi galericiler sitesinde esnafız.
Hı hı.
İki ay oldu dediğim gibi buraya geleli. Cumartesi günleri pazara geliyoruz.
Hı hı.
Arka sitede esnafız biz. İşlerimiz var.
Havaların soğumasıyla birlikte kombilerin temizliği ve bakımına da başlandı. Kombi bakımı servis fiyatları ise dokuz yüz liradan başlıyor.
Siyah
Bir saniye.
Bayrak kapanışı
Yani tanıyabilir miyiz?
Ercan Yücel, Yağmur Doğalgaz Tesisat olarak uzman kombiyle birlikte kombi bakım ve tamirat işiyle uğraşıyoruz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
on beş yıldır bu işi yapıyoruz.
Havalar soğudu. Bir kombinin bakımı kaç zaman içerisinde yapılması gerekiyor?
Kombinin bakımı senelik yapılırsa daha randımanlı olarak çalışır.
Peki e, yapılmazsa ne olur?
Yapımlarsa ısınmalarda falan biraz sıkıntı çekilir. Kombilerin mesela bakım yapılmadığı zaman arıza açma olanağı daha yüksektir. Yani yakıt olarak biraz yakıttan da tasarruf etme imkanı oluyor bakımlar yapıldığı zaman. Kombi daha çok bakım yapıldıktan sonra daha randımanlı ve daha rahat çalışıyor.
Peki fiyatları nasıl?
Şu anda kombi bakımları dokuz yüz lira, petek bakımları olursa bin beş yüz T L, ikisini bir paket olarak yapıyoruz.
Petek bakımları derken evde yapılan petek bakımları mı daha sağlıklı, sizin yaptıklarınız mı?
Bizim yaptıklarımız daha sağlıklı. Evde yapılan peteklerin sadece suyunu boşaltıyorlar. Ama biz kombinin altından makineyle bağladığımız için bütün petekleri tek tek vanalarını açarak temizlediğimiz için peteklerin tabanına çöken, zamanla oluşan kurumlar makineyle temizliği yapılıyor. Bunları vatandaşların internetten izleyerek yaptıkları zaman o konuda sıkıntı, kendilerinin yapmamasını söylüyoruz. Çünkü kombinin içinde gaz, elektrik aksamı olduğu için kendilerine zarar verme imkanları var. Daha şeyde de kombinin yaparken aniden çalıştığı zaman açlıklar yanma odasında patlama olanağı oluyor. Onun yani kendilerine zarar verme şeyleri var. Kendilerine yapmamalarını önemli istiyoruz. Genelde dokuzuncu aydan sonra bakımlar başlıyor. on iki ayda bir bakım yapılırsa en ideali odur.
Düğün sezonunun sona ermesiyle birlikte mobilyacıların da sezon sonu indirimi başladı. Sinan Aktürk yaptığı açıklamada sezon sonunda fiyatlarda yüzde altmışa kadar indirim yapıldığını açıkladı.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Sinan Aktürk ben. Kelebek Mobilya'nın yetkilisiyim.
Bu sene düğün sezonu nasıl geçti?
Bu sene düğün sezonu çok faal geçmedi. Ekonomik şartlardan dolayı bayağı zayıf geçti.
Hı hı.
İnsanların alım gücünden, e, ürünlerin pahalılığından kaynaklı çok yavaş bir sezon geçirdik. Beklediğimizin çok altında bir sezon geçirdik.
Hı hı. Ürünlerin fiyatları ne kadardı?
Ürünlerin fiyatları ne kadardı? Ee, bu sezon boyunca ürünlerimiz nasıldı? Çok fazla bir zam gelmedi. Ama yine de yüzde yirmi beş otuz civarında bir artış oldu. Yani kırk liralık olan koltuğumuz altmış liraya kadar yükseldi. Ama yine de ürünlerimizin kaliteli olmasından dolayı e, satışlarımız oldu ama pahalılıktan dolayı satışlarımız bayağı düştü.
Peki sezon sonuna doğru geldik. Bir indiriminiz var mı?
Sezon sonu indirimimiz var. Şu anda bir indirimimiz var. yüzde altmış civarında ürünlerimizde.
Hı hı.
E, fabrikanın da ekonomik şartlardan kaynaklı ülkemizdeki vatandaşlarımızın alabilmesi amacıyla bir indirim kampanyası düzenledi. Şu anda yüzde altmış civarında indirimimiz var.
Mesela bir koltuk takımının fiyatı ne kadar?
Koltuk takımlarımız kırk bin liradan yüz bin liraya kadar koltuk takımlarımız mevcut. Ee, seri sonu olanlar var, daha düşük olan ürünlerimiz. Daha yüksek olan ürünlerimiz var. Ürünün müşterinin istediği çeşide göre her bakımdan ürünümüz mevcut.
Havalar soğudu. Mevsim geçişlerinde nasıl beslenmeliyiz sorusunu diyetisyen Serkan Sinav cevapladı. Detaylar haberimizde.
Merhabalar, ben diyetisyen Murat Serkan Sinav, Aksaray Defne Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde hizmet vermekteyim.
Hocam mevsim geçişleri yaşıyoruz. Nasıl beslenmeliyiz?
Bu ara salgınlar oldukça fazla. Ee, beslenme tarzı olarak da biraz daha sağlıklı beslenmeye adım atmamız gereken günlerdeyiz ki özellikle okullar açıldı, fazlasıyla okullardan rahatsızlıkla gelen çocuklarımız mevcut. Aynı şekilde bize gelenlerde de aynı şekilde, yani rahatsızlıklar oldukça fazla, gribal enfeksiyonlar, karın ağrıları, ishaller, ateşler tarzı rahatsızlıklar, enfeksiyonlar rahatsızlıklar oldukça fazla.
E, bu tür rahatsızlıkların bulunduğu bu dönemlerde meyve tüketimi ön plana çıkmalıdır. Özellikle C vitamini bulunan meyveler e, bizler için ön planda bulunmalıdır. Kahvaltıda önereceğim özellikle bir besin var ki bu oldukça önemli. Kapya biber bizler için çok iyi olacaktır. Ya haşlama ya ızgara tarzı bir kapya biberi kahvaltıda muhakkak tüketmenizi öneriyorum. Veya baharat açısından bakacak olursak çorbalarınıza veya işte yemeklerinize az miktarda da olsa böyle çay kaşığının ucuyla olacak şekilde biraz toz zerdeçal ilave edebilirsiniz. Hem bağışıklık sistemini kuvvetli tutmak anlamında hem vücudu düzgün çalıştırmak anlamında bizlere oldukça faydası olacaktır. Bunlar dışında özellikle sulu yemek tercihimiz muhakkak bulunmalıdır ki vücuttaki emilimi de arttırabilelim. Sulu yemek derken mümkün olduğunca sebze yemekleri veya kuru baklagil yemeklerini biraz daha ön planda tutabiliriz. Bunlar dışında su tüketimi bizler için oldukça önemli ki hem vücudun çalışmasında hem bu mikrobiyotanın, yani mikrobiyotanın, bağırsaktaki mikrobiyotanın aktif bir şekilde çalışması için ön planda tutulması gerekir. Mümkün olduğunca yoğurt, ayran kış aylarında vazgeçeriz biz bu tür besinlerden. Özellikle yaz aylarında tüketilen besinler olduğu için söylüyorum ama kış aylarında da mümkün olduğunca yoğurt, ayran, kefir tarzı besinlerden yana tercihimizi kullanmalıyız. Özellikle akşam yemeklerinde, öğle yemeklerinde veya yani ana öğünlerde ayran, yoğurt tüketimi muhakkak bulunduralım. Gece ara öğünleriniz olur, ufak bir beslenme ihtiyacı duyduğunuzda da muhakkak kefir bulundurabilirsiniz ki bu anlamda çok faydasını göreceksiniz. Çünkü bağırsaklarımızın sağlığı ne kadar iyiyse, vücuttaki emilim ne kadar kaliteliyse enfeksiyondan da bir o kadar uzak durmuş olacağız. Bunlar dışında mümkün olduğunca uyku dinlenme durumu yine her zamanki gibi çok önemli. Uykumuz, dinlenmemiz, her gün yattığımız ve kalktığımız saatlerin rutin olması bizler için çok önemli. Dinlenme vücutta doğru olursa, vücudu düzgün çalıştırabilirsek hastalıklardan da bir o kadar uzak durmuş oluruz. Kısaca özetleyecek olursak meyveleri her zaman ön planda tutalım. Özellikle mevsim meyvelerini. Kahvaltılarımıza bir adet kapya biber ekleyebiliriz. Bunlar dışında çorbalarımıza veya yemeklerimize de biraz zerdeçal ilave ederek tüketimini sağlayabiliriz. Ara öğünlerde ve ana öğünlerde de yoğurt, ayran, kefir tarzı probiyotik içeren gıdalar bizim her zaman önerimiz olacaktır.
Aksaray'da şehir merkezi ile Ereğli Kapı Mahallesi arasında yaya ulaşımını kolaylaştırmak ve güvenli hale getirmek amacıyla inşa edilen yaya üst geçidi projesinde sona yaklaşıldı.
Aksaray'da şehir merkezi ile Ereğli Kapı Mahallesi arasında yaya ulaşımını kolaylaştırmak ve güvenli hale getirmek amacıyla inşa edilen yaya üst geçidi projesinde sona yaklaşıldı. Aksaray Belediyesi, yaya güvenliğini daha da artırmak amacıyla yayaların üst geçide yönlendirilmesini sağlayacak perforje çalışmaları gerçekleştiriyor. Bu çalışmalar sayesinde yaya trafiğinin güvenliği sağlanırken araç trafiği de daha akıcı ve güvenli hale getirilecek. Yaklaşık otuz dört metre uzunluğunda, altı metre genişliğinde ve yerden yüksekliği beş buçuk metre olan bu modern yaya üst geçidi, bölgedeki yaya trafiğinin güvenliğini artırmayı hedefliyor. Projenin en dikkat çekici özelliklerinden biri yaşlı, engelli ve yürüme zorluğu yaşayan vatandaşlar için asansör ve yürüyen merdivenlerin bulunacak olması. Yürüyen merdivenlerin montajı tamamlanırken Asansör kabinlerinin yerleştirilmesi de son aşamaya geldi. Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, üst geçit projesi ve perforje çalışmaları hakkında yaptığı açıklamada şunları söyledi. Yaya güvenliğini sağlamak ve kent trafiğini rahatlatmak adına gerçekleştirdiğimiz bu projede son aşamaya geldik. Yaya üst geçidimiz, modern yapısıyla vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde karşıdan karşıya geçmelerini sağlayacak. Özellikle yaşlı, engelli ve yürüme zorluğu yaşayan vatandaşlarımız için asansör ve yürüyen merdiven gibi donanımlar ekleyerek herkesin kolaylıkla faydalanabileceği bir yapı inşa ediyoruz. Perforje çalışmalarıyla da yayalarımızı üst geçide yönlendirecek ve şehir içi araç trafiğini daha güvenli hale getireceğiz. Aksaray'ımız için değerli bir yatırım daha hayata geçiyor ifadelerini kullandı. Yaya üst geçidi projesinin kısa süre içerisinde tamamlanarak hizmete açılması planlanıyor.
Aksaray Bilim Merkezi'nde uzay ve havacılık sergisi açıldı. Okul gruplarına özel randevular da başladı.
Aksaray Bilim Merkezi, yenilenen uzay ve havacılık sergisiyle kapılarını ziyaretçilerine açtı. Okul grupları için randevuların başladığı sergi, simülatörlerden jet motorlarına, fiber optik teknolojilerden roket bilimine kadar birçok alanda eşsiz deneyimler sunuyor. Sergi, çocuklara ve gençlere bilimle iç içe olma fırsatı tanırken hayal güçlerini geliştirecek interaktif bir ortam sunmayı amaçlıyor. Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray halkını ve özellikle öğrencileri bu bilim dolu sergiye davet ederek şunları söyledi. Bilim ve teknolojiye olan ilgiyi arttırmayı hedeflediğimiz bu sergi, geleceğin mühendislerini, bilim insanlarını yetiştirme yolunda önemli bir adım. Aksaray Bilim Merkezi'nde hayata geçirdiğimiz uzay ve havacılık sergisi, gençlerimize hem teorik hem de pratik deneyimler sunarak ufuklarını genişletecek. Tüm öğrencilerimizi ve Aksaray halkını bu önemli etkinliğe katılmaya davet ediyorum dedi. Aksaray Belediyesi serginin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlamak amacıyla ücretsiz servis imkanı da sunuyor. Aksaray'daki tüm okullar bu özel fırsattan yararlanarak randevu alabilir ve öğrencilerine unutulmaz bir bilim deneyimi yaşatabilirler. Ulaşımın kolaylaştırılmasıyla birlikte daha fazla öğrenci bu sergiyi ziyaret edebilecek ve bilimle tanışma fırsatı bulacak. Sergide yer alan jet motoru ve roket bilimi bölümleri, uzay ve havacılık alanındaki en son teknolojilere dair bilgiler sunarken, fiber optik teknolojiler ise günümüz iletişim dünyasında nasıl bir devrim yaşandığını gözler önüne seriyor. Bunun yanı sıra çeşitli simülatörler aracılığıyla katılımcılar, uzayda bir yolculuğa çıkmanın nasıl bir his olduğunu deneyimleyebilecek. Her yaştan bilim meraklısı için eğitici ve ilham verici bir deneyim sunan sergi, teknolojinin sınırlarını keşfetmek isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Bu sergi, Aksaray'da bilime olan ilgiyi artırmayı ve şehre yeni bir vizyon kazandırmayı hedefliyor. Uzay ve teknolojiye merak duyan herkesin bu eşsiz sergiyi ziyaret ederek bilimin büyüleyici dünyasına yolculuğa çıkması bekleniyor.
Uluslararası öğrenciler Ihlara Vadisi'nde karbon nötrlüğü için çevre temizliği yaptılar.
Aksaray Belediyesi'nin katkılarıyla Aksaray Üniversitesi Dış İlişkiler Koordinatörlüğü tarafından düzenlenen Karbon Nötrlüğü etkinliği çerçevesinde Türkiye dahil yedi ülkeden kırk bir üniversite öğrencisi Erasmus Gençlik Değişimleri Projesi kapsamında Aksaray'a geldi. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, katılımcı öğrencileri Aksaray Belediyesi toplantı salonunda ağırladı. Belediye Başkanı Dinçer, sıfır atık hedefi doğrultusunda yürütülen projelerden atıkların toplanması ve ayrıştırılması konusunda atılan adımlardan bahsetti. Öğrenciler daha sonra dünyanın ikinci büyük kanyon vadisi olan Ihlara Vadisi'nde çevre temizliği etkinliği gerçekleştirdiler. Misafir öğrenciler vadi içinde çöp bulmakta güçlük çekince etkinlikten elleri boş döndüler. Yeşil girişimciliğin teşvik edilmesi ve Sürdürülebilir Şehirler Programı dahilinde Belisırma bölgesinden Ihlara Vadisi'ne inen katılımcı öğrenciler önlük ve eldiven giyerek çöp poşetleriyle temizlik yaptılar. Aksaray Belediyesi ve Aksaray Üniversitesi'nin katkılarıyla şehrin tarihi ve doğal güzelliklerini keşfeden öğrenciler Ihlara Vadisi'ne hayran kaldı. Projeye katılarak karbon ayak izi ve karbon emisyonunu azaltmanın yolları üzerine eğitim aldıklarını söyleyen Letonyalı öğrenci, vadiyi temizlemek için geldiklerini ancak fazla çöp bulamadıklarını belirterek burada Erasmus projesi için bulunuyoruz. Vadi çok güzel, buradaki dağlar harika görünüyor dedi. Aksaray Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisi İlayda Demir ise Aksaray Üniversitesi Erasmus Komitesi olarak yedi farklı ülkeden kırk bir katılımcıyla karbon nötrlüğü hakkında bir proje yürütüyoruz. Burada beklediğimizden daha az çöp bulduk. Çevre temizliği konusunda gerekli önlemler alınmış ve vadi içi tertemiz şeklinde konuştu. İtalya'dan gelen katılımcı öğrenci, Aksaray ve Ihlara Vadisi çok güzel ve temiz dedi. Aksaray Üniversitesi Dış İlişkiler Koordinatörlüğü'nde görevli Muammer Fuat Aslan ise Ihlara Vadisi'ni beklediğimizden daha temiz ve düzenli bulduk. Katılımcı öğrencilerimiz bu temizliği çok rahatlıkla fark ettiler ifadelerini kullandı. Öğrenciler vadi içinde Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in Temiz Çevre Temiz Gelecek adlı pankartını astı. Projeye katılan gençler, Aksaray Belediyesi tarafından tamamlanarak ziyarete açılan Ihlara Cam Terası'ndan Kapadokya'nın incisi olarak adlandırılan Ihlara Vadisi'nin eşsiz güzelliğini seyrettiler. Vadi manzarasını izleyip hatıra fotoğrafı çektirdiler.
Aksaray'da tarihi dokusuyla bilinen Perekler Konağı, Kardeşler Restoran ailesi tarafından restore edilerek Mirkonak Restoran adıyla hizmete açıldı.
Aksaray'da tarihi dokusuyla bilinen Perekler Konağı, Kardeşler Restoran ailesi tarafından restore edilerek Mir Konak Restoran adıyla hizmete açıldı. Aksaray halkına sunulan bu tarihi mekan hem lezzet kültürü hem de turizmi bir araya getiren yeni bir cazibe merkezi olarak dikkat çekiyor. Düzenlenen açılış törenine Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Belediye Başkanı Evren Dinçer, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, kurum müdürleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Bugün burada tarihi bir konakta hem konaklama hem de lezzet dolu bir yolculuğa çıkmak için toplanmış bulunuyoruz. Bu güzel mekan geçmişin izlerini taşırken restoranımızda sizlere Türk ve dünya mutfağının eşsiz lezzetlerini ve otelimizde konforlu bir konaklama sunmayı amaçlıyoruz. Şehrimizin köklü ailelerinden Pereklere ait olan bu yapı bin sekiz yüz doksan dört yılında yapılmış olup Aksaray'ın en eski taş konaklarından biridir. bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarında kısa bir süre ortaokul olarak hizmet vermiş olan bu konak uzun yıllar kullanılmamıştır. Kısa sürede Aksaray'ın en önemli markalarından biri haline gelen Mir Konak sizlerin desteğiyle her daim varlığını sürdürecektir. Son olarak bu güzel günde yanımızda olan tüm misafirlerimize teşekkürlerimi sunarım. Sizlerin varlığı bize güç veriyor. Zamanda geriye, hizmette ileriye götüren Mir Konağı ve açılışımıza hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hakikaten güzel günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Duygulanmamak elde değil. Uzun zamandır hep bu yoldan geçerken bu konağı Aksaray'ımızda bilmeyenler yoktur. Tamamen çürümeye mal edilmiş bir yerdi. Bir dokunuşa ihtiyacı vardı ki Aksaray'ımızda bu anlamda geçmiş dönemlerdeki sağ olsun belediye başkanlarımız da bu konulara çok ciddi anlamda değer kattılar. Birçok böyle bu tür konak olsun tarihi yerlerimiz hep yer üstüne, değer üstüne e, çıkarıldı. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Aksaray'ımıza hakikaten baktığımızda çok güzel bir eser olmuş ve ciddi anlamda da birçok e, restoranlar bağlamında baktığımızda Aksaray'ımız hakikaten kalite anlamında Cumali kardeşim çok ciddi anlamda değer kattı. Bundan sonraki süreçte de tekrar şehrimize, aile, ailesine başarılar diliyorum. Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun diliyor, saygılar sunuyorum.
Evet, çok güzel konağımızı hepimiz biliyoruz. Önünden geçerken herkes vicdanen bir azap içerisindeydi. Burayı kim alır, kim işletir, aya, işletir, ayağa kaldırır. Bu bina neden böyle? Anıları, hatıraları olanlar burada şöyle güzel günlerimiz geçti derlerdi. Sağ olsun bir yiğit lazımdı burayı ayağa kaldıracak. O da Cuma kardeşimiz oldu. Tabii Cuma kardeşimizle biz belediye başkanı oldu, olduktan sonraki süreçte tanıştık. Öncesinde bilmiyorduk ama o kardeşler pide salonunda açarken aynı riski, aynı inisiyatifi o zamanlarda kullanmış, o zamanlarda yapmış. Geldiğimiz süreçte şu an misafirlerimiz il dışından geldiğinde götürdüğümüz en güzel mekanlardan bir tanesi. Aynı duygu ve düşünceleri de bu mekan içinde taşıyoruz. Aynı hissiyattayız. İnşallah bu mekanı da hep birlikte Aksaraylı hemşerilerimizle beraber Aksaraylı vatandaşlarımızın hizmetinde olacak şekilde göstereceğiz, tanıtacağız. Tabii buraya getirdiğimiz misafirler aynı zamanda e, yemeklerimizi, kültürümüzü tanıtmanın ötesinde Aksaray'ımızın önemli bir tarihi varlığını da binasını da göstermiş, tanıtmış olacağız. İki yönüyle Aksaray'ımıza hizmet edecek. Aksaray'ımızın hem kültürünü tanıtacak hem güzel yemeklerini misafirlerimize sunmuş olacak. Tebrik ediyorum, saygı, hürmetle selamlıyorum. Allah bol kazançlar versin. Allah'a emanet olun.
Bugün gerçekten önemli bir açılışa katılmış bulunuyoruz. Ben öncelikle Cumali Bey başta olmak üzere kardeşlerine, kıymetli oğlum Miraç'a sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten önemli bir yatırım yaptılar. Türkiye olarak çok büyük bir ekonomik krizden geçiyoruz ve krize neredeyse baş kaldırıp böylesine büyük bir yatırıma, Aksaray'ın aynı zamanda tanıtımına da katkı sağlamak adına böylesine güzel bir yatırıma vesile oldukları için sizlerin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum. Böylesi bir dönemde risk alıp vergi ödemeye talip olmak, istihdama talip olmak, personel çalıştırmaya talip olmak gerçekten her baba yiğidin harcı değildir. Bu bağlamda da biz Aksaraylılar olarak da, Aksaray'ı yönetenler olarak da kendilerine şükranlarımızı belirtmek istiyoruz. Ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Cenab-ı Allah hayırlı, bereketli işler nasip eylesin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bir şehrin kalkınmasında böyle emeği geçen, katkısı olan çok değerli Cumali kardeşime ve kardeşlerine, oğlu Miraç'a yürekten teşekkürlerimi burada ifade etmek istiyorum. Buna benzer konakların, yapıtların derhal bakım onarımdan geçip turizme kazandırmasını şehrin valisi olarak çok çok önemsiyorum. Bu şehrin kalkınması için, daha ileriye gidebilmesi için kesinlikle konaklarımızı, konaklama yerlerimizi artırmamız gerekiyor. O bakımdan bir konağın sayıları artsın. Temelimiz odur. Burada bir bütün olarak ben bütün kamu, kamu kurumlarımızda valilik olarak bu üretkenliğini tebrik ediyorum ve arkasındayız. Buna benzer bütün girişimcilerimizin arkasındayız. Evet, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Siz de çok değerli Aksaraylı hemşehrilerimiz, buraya da iştirak ettiklerinizi sizlere de çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Nimetlere şükreden, seni zikreden kullarından olmayı nasip eyle. Hatalarımız, kusurlarımız çeşit çeşit. Onların hepsine tevbe ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete, devlete, Aksaray'ımıza hayırlı olması temennisi. Bismillah, Allahu Ekber.
Sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.